Arkadaşlar şimdi Minecraft P'de Minecraft P'de diyorum. Tablette size video çekmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Bu Mobizen. Mobizen yazıyoruz. Böyle şeyler çıkacak arkadaşlar. Bunları kaydetmeyin. Ben bunları aklıma indirdim. Silmeye üşendim. Mobizen bunu tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle ayarlar gözüküyor. Böyle arkadaşlar. Hmm. Limit. En fazla yirmi dakikaymış. F P S medium. Records. Böyle. Ve böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle fotoğraf da çekebiliyorsun. Bak tıkladım, çekti. Gördüğünüz gibi böyle tablete WhatsApp indirdim. Bu kadar da olmaz yani. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. İyi günler, günler. Abone olmayı unutmayın.